Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tümü olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi bir modelimiz var arkadaşlar. Instagram üzeri gelmişti model, ancak fırsat oldu. En küçük boy serum halkayı kullandım. Aslında modelde bir boy büyüğü kullanılmış. Bana biraz yuvaları büyük geldi gözüme. Ben en küçük boy serum halkayı kullandım. Yazmamın tonunda ipim var. Biraz böyle şey dursa da tonları hemen hemen birebir aynı benziyor parlasa da. İki renkte motifleri kullanacağım. Pembe ve sarı yapacağım yeşilin üzerine. Alt zemin çimenimiz de yeşil olarak gidecek arkadaşlar. Modelimiz bu. Biraz daha yakınlaştıralım. Evet. Modelimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi ben araya 10 tane bıraktım. Bana gelen resimde daha sık olmuştu. Biraz daha birbirine girmiş gibiydi. Ben araya 10 tane bu işlemi yaptım. Diğer motife verdiğim ara. Gerçekten de güzel yapılası bir model oldu. Hem yapımı kolay hem kullanımı rahat bir model istiyorsanız tavsiye edebileceğim bir model oldu. Şimdi ara noktamızla başlayalım işimize. İpimizi bir sabitleyelim. Başına bir aldım, tığ battıya girdim. 2 çektim, 2 çektim. 1 2 3 4 zincir. Bu ara noktasından girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. 2 2 çektim. 1 2 3 4 zincir. Aradan girip kapattım. Araya bir zincir çektim. Videoya ara vermek zorunda kaldım. Kapı çaldı. Başına bir aldım. Araya bir zincir çekip yandaki tığ battıya girdim. 2 2 çektim. Şimdi 4 adet zincir çekiyorum. Bu ara noktasına giriyorum. Benim vereceğim ara 10 tane olacak arkadaşlar. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olmuş. Araya bir zincir, yandakine giriyorum. 2, 2 çekiyorum.
4 adet zincir bu ara noktasına girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. 2 2 çekiyorum. Ben 10 tane aramı verdim. Şimdi bu noktada 6 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Başına bir alıyorum ve serum halkamızı nereye koyduk? Evet, burada. 6 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Serum halka içerisine girdim. Önce bir, sonra 2 aldım. Son 2 ilmeğimi tutuyorum tığımda. Başına bir alıp tekrar giriyorum. Önce bir, sonra 2 alıyorum ve hepsini birden çekiyorum. 1, 2, 3 zincir araya. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra 2 aldım. 2 ilmeğimi tutuyorum. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra 2 aldım. Şimdi hepsini birden çektim. Araya 3 adet zincir. Başına bir alıp tekrar giriyorum. Önce bir, sonra 2 çektim. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra 2 çektim. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Araya 3 adet zincirimi çektim. Başına bir alıp tekrar giriyorum. Önce bir, sonra 2 aldım. 2 ilmeğim duruyor. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra 2, sonra hepsini birden çekiyorum. 3 adet zincir çekip başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra 2 aldım. 2 ilmeğim duruyor. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra 2 aldım. Hepsini birden çektim. Bakın 1, 2, 3, 4 olmuş yuvamız. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra 2 çektim. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra 2 çektim. Son 2 çektim. Hepsini birden çektim arkadaşlar. Bakın. 1, 2, 3 zincir. Başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2 aldım. 2 ilmeğim duruyor. Başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2 aldım. İpin ucunu alıp hepsini birden çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son yuvamızı yapacağız. 7 tane yuvamız var. 3 zincir çektim. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2 aldım. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2 aldım ve ipin ucunu alıp hepsini birden çektim. Şimdi arkadaşlar bakın buraya giriyorum. İlk yuvanın içerisine ipin ucunu alıp diğer ilmeğimden geçirdim. Bir zincir çekip şimdi şu zincirin arasından girip bir sık iğnesi yaptım. Çok özür dilerim arkadaşlar. Burayı unutun. Şimdi son yuvamızı yapıyoruz ya. Ben burada bir tane trabzan yapacaktım, unuttum.
Bakın son yuvamızı yapacağız. 3 zincir çektik. Başına bir aldık, girdik. Önce 1, sonra 2 aldım. Sonra 2. Burada bir tane trabzan yapıyorum son yuvamda. Şimdi bu iki trabzan ilk başladığım noktanın içerisine girdim. Birleştirdim. Bir de şu zincirin arasından giriyorum. Sık iğnesiyle sabitliyorum bu şekilde. Şimdi 6 adet zincir. 4, 5, 6. Başına bir alıyorum. Aşağıdan 1, 2 tığ batısı atlayıp 3'e giriyorum. 2, 2 çekiyorum. Bakın bu şekilde oluyor. 7 tane yuvamız var. Şimdi araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. 2, 2 çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ battıya gir. 2, 2 çekelim. 4 adet zincir bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girelim. 2, 2 çekelim. 1, 2, 3, 4 zincir aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. 2, 2 çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. 2, 2 çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir aradan girip kapatıyorum. Bu şekilde vereceğimiz araya devam ediyoruz. Ben 10 tane yaptıktan sonra bu işlemi yaptım. Sizler de ilk aranızı kaç vermişseniz o arayı verdikten sonra yine bu işlemi yapacaksınız. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Renkli ipimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Düz yüzünden arkadaşlar bakın buradaki ilk yuvama girip ipimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu birinci trabzan, başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. İkinci. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Üçüncü trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Dördüncü trabzan. 8 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7 ve 8. Tersini döndürüyorum. Şu şekilde dönüş yapıyorum. Buradan ilk trabzanın tepesine batıyorum. Bir zincir çekip bakın bu yandaki ilk pıtırcığın tepesine batıyorum yeşilden. Burayı sabitliyorum. Tekrar bir zincir çekip düz yüzüne döndüm. Yuvanın içerisine girdim. İlmek aldım. Diğer ilmeğin arasından geçirdim. Bir zincir çektim. Yuvanın içerisine girdim. İlmek aldım. Diğerinin arasından geçirdim. Bir zincir çek. Yuvanın içerisine gir. İlmek al. Diğerinin arasından geçir. Bir zincir yuvaya gir. İlmek al. Diğerinin arasından geçir. Bir zincir yuvaya gir. İlmek al. Diğerinin arasından geçir. Bu şekilde daha zarif oluyor sık iğneleri. Bir zincir çektim. Yuvaya girdim. İlmek aldım. Diğerinden geçirdim.
7 veya 8 kez doluyor arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektim araya. Başına bir alıp hemen ikinci yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Buraya 4 tane trabzan yapıyorum. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan. Şimdi 8 adet zincir. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 dönüş yapıyorum. Bu ara noktasına giriyorum. İlmek alıp diğer ilmeğimden geçirip sabitledim. Bir zincir çekip dönüş yaptım. Şimdi bu 8 adet zincirimin içerisine giriyorum. İlmek aldım. Normal sık iğne de yapabilirsiniz arkadaşlar. İlmek al, diğerinin arasından geçir 1. Yuvaya gir, ilmek al, diğerinin arasından geçir 2. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğer ilmeğinden geçir 3. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir 4. 5, bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir 6. 7, bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim 8. Bir zincir çektim. Başına bir alıp yandaki yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İlk trabzanım. İkinci trabzanımı yapıyorum. Üçüncü ve dördüncü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekip dönüş yaptım. Bu araya giriyorum. İlmek alıp diğerinden geçirip sabitledim. Bir zincir çekip dönüş yaptım. Yuvaya girdim, ilmek aldım, diğer ilmekten geçirdim. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir, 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 yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bu şekilde 7 veya 8 kez doluyor. Bir zincir çektim, başına bir aldım. Dördüncü yuvama giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Şimdi bu 3 tane yuvayı nasıl yapmış isem son yuvama kadar yapıp dönüyorum. Son tepemi yapıyorum arkadaşlar. Son yuvama. Yuvaya girip ilmek aldım. Diğerinden geçiriyorum. Gösterdiğim gibi yine burayı dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Katını aldım.
Bir zincir çektim. Bunu da buradaki ilk tepeye battım, sabitledim. Bir de zincir çekip ipimizi kestik. Bu ipleri de temizleyelim. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modelimiz bu şekildeydi. Yapım aşaması ve tamamlanmış hali de bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten hem kullanımı rahat hem yapımı kolay bir göze de hitap eden model oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.